Evet, burada genç okçularımız var. Okçuluk sporuna yeni başlayan amatör okçu kardeşlerimiz var. Onlar bize birazcık okçulukla ilgili, yayla ilgili ve okla ilgili bilgileri bizimle paylaşacaklar. Nurettin kardeşim buyurun. Neler söylemek istersiniz bu sporla ilgili?
İlk öncelikle hedefe karşı vücudumuzun yan şekilde durması lazım.
Evet.
Ayaklarımızın omuz hizasında, omuz büyüklüğünde açılması lazım.
Evet. Bir ayağımız önde olacak şekilde yan duruyoruz, değil mi?
Yan duruyoruz hedefe karşı.
Evet. Hedefe yan duruyoruz.
Hedefe yan duruyoruz. Ondan sonra geleneksel yayda tutuş biçimi nişangah olmadığı için parmağınızı bu şekilde koyuyoruz.
Evet. Evet, şöyle gösterelim öğrendiklerini bir öğrencimiz. Evet.
Sonra arkadaki okun arkasındaki tırnağı ipimize getiriyoruz. Tık sesini duymadan atış yapamıyoruz.
Evet. Evet, siyah kısmı fark ediyor mu altta üstte?
Normalde fark ediyor ama burada çok şey değil yani.
Evet. Evet, anladım.
Sonra tutuş teknikleri var. Üç parmak tutabilirsiniz.
Evet.
Şöyle tutabilirsiniz.
Bir daha gösterir misiniz hocam? Üç parmak.
Normalde olimpikte böyle.
Evet. Evet.
Bazen geleneksel yayda böyle tutabilirsiniz.
Evet. Evet.
Yani farklı atış teknikleri var.
Evet. Bir atış yapalım hocam. Nurettin kardeşim. Evet. Diğer kardeşimizi alalım. Siz eklemek istediğiniz bir şey var mı kardeşim?
Aynı şekilde ben de bu şekilde atış yapacağım.
Evet. İki parmak mı, üç parmak mı?
Böyle. Bu iki parmak.
Evet.
Yaya değmemesi, oka değmemesi gerekiyor parmağın.
Evet.
Eğer değerse yay aşağı düşüyor, ok aşağı düşüyor.
Evet.
Onun için iki parmağın da değmeyip şekilde çenenin altına doğru çekiyor.
Çene altına. Evet. Buyurun. Sıradaki kardeşimiz. At bakalım. Evet, güzel. Sen eklemek istediğin bir şey var mı?
Yok hocam, herhangi bir şey. Arkadaşlar.
Evet, devam edelim. Evet.